Fuarın son günü, muhtemelen ben bu videoyu yayınladığımda artık bitmiş olacak. Şimdi fuara gelip de gördüm ama çekme fırsatı bulamadığım markalardan bir tanesi Öz İsmak yazıyor ama Öz Karavan herhalde. Şimdi hızlıca şöyle karavanlarını bir gezelim. Özelliklerini yazdığı bir şey çıkarmış mı? Evet, çıkarmış. 10 yıl su sızdırmazlık garantisi, 4 kişilik 1100 kilo karavan. Şöyle uzunluk 5.48, gövde genişliği 2.10, iç yükseklik 2 metre. Fiyat yazıyor mu? Fiyat yazmıyor. Şöyle içeride birisi var. Dışarıdan bir gezdireyim. Depolama alanınız, önden görünüşü. Şu olay yani bizim aradığımız bir özellik. Hani böyle kaldırdığın zaman sana sıkıntı olmayacak ama şu birazcık burayı işgal ediyor ya. Bunu artık bence aşmak lazım ama gayet de kullanışlı olmuş. Tüpünüzü koyduğunuz zaman size yine bir alan kalıyor. Hemen yan tarafta Berhimi'nin karavan camı Diamond 3604 diye geçiyormuş. Fiyatını müsaitlerse soracağım. Muhtemelen ranzalı bir model. İçeriye birisi girmeseydi bu kadar uzatmayacaktım. Böyle cam görüntüsü vermişler ama böyle siyah bir bant gibi bir şey yapıştırmışlar. Herhalde oraya cam açılabiliyor, onu göstermek istediler. Şöyle girdiğiniz zaman markası Hartalı herhalde. İki parça olan karavan kapısı. Girdiğin gibi sol tarafta ranza güzelmiş. Sol tarafta sizi iki adet ranza karşılıyor ve yine anons, yine anons. Yatak. Yani diğer yerli karavanlarda gördüğüm yatak gibi değil, bayağı bir kalın. Çıkma merdiveniniz sanırım hareketli mi? Değil. Şurada bir adet depolama alanı koymuşlar. Işık şöyle gizli ama beyaz ışık işte birazcık göz yorabilir. Hemen karşıda gayet de güzel çift motorlu fanınız, banyonuzda kasetli neymiş efendim? Thetford tuvaletiniz. Diğerlerine göre biraz daha geniş şu alan. Normalde şöyle bitiriyorlar ya. Bunda biraz daha geniş. Ayarlı bataryanız, duş alabilmek için de uzuyor. Şurada da bir banyo depolama alanı, aynanız ve yanında yine bir depolama alanı. Oldukça güzel. Yani mutfak gerçekten geniş. Şöyle ne kullanmışlar? Sanırım Ken. Aynen. Ken'in ocağı ve ayarlı bataryası, kesme alanı kullanışlı. Dolap birazcık küçük ama bu karavana göre ideal olabilir. Indel BB dolap kullanmışlar. Mutfakta 3 tane de şöyle kapatalım bakalım. Açtık. Soft mu? Evet. 3 tane depolama alanınız. Şurada da bir tane küçük bir şey var. Bu neymiş? Gizli çekmece. Ve üst tarafta şu detayı da bir göstereyim size. Gayet güzel olmuş. Yine iki tane rafınız var, dolabınız var. Şu ne efendim? Muhtemelen tabak dizmek için. Bak Merve burada hemen düzeltsin beni o. Mutfak bölümüyle ilgilenen. Aynı şekilde burada da var. İyi, güzel değil mi? Farklılık olmuş. Şık. Orada iki tane. İki bölme bu arada burası.
Kapak, dolap kapaklarının renkleri oldukça güzel. Antrasit. Şöyle açalım bakalım. Oba, bayağı geniş. Kapatalım, soft close mu? Evet. Bak buradaki sarı ışık işte şuradaki gayet şık durmuş. Bu güzel bir görüntü sunuyor ama yukarıdaki beyaz birazcık eleştiriye açık. Şurada kontrol paneliniz, Truma Therme'nin kontrol paneli ve bir askılık. Yan asılabilir mi? Şöyle asarsanız birazcık sıkıntı olabilir ama yine işte alanı öldürmemişler, kullanmışlar. Belki bir tık daha geniş olsa iyi olabilirmiş. Burada Truma'nın ısıtıcısı, hemen üstünde bir adet çekmece ve yatağa dönüşebilen masanız. Masa oldukça geniş. 1100 kilo, evet. Güzel. Anahtarlar da şunları seviyoruz. Bak beyazı kapatınca da daha şık oluyor.
Buydu baba ama.
380 bin liraymış kullanıcıdan al haberi. Bu daha büyük bir karavan. Diamond 5306. Bakalım 7 metre 5 santim efendim bunun ve genişlik 2.30, bayağı ithal karavan ayarında. Kilosunu niye silmişler acaba? Dışı aynı şekilde ama bayağı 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 uzun. Diamond 5306 yine iki parça karavan kapısı. Bak çok güzel olmuş şurası. Şunu açayım öyle gireyim. Yatak 2.30'da zaten hesaplayın işte. Sabit yatağınız var. Çok güzel düşünmüşler. Benim sadece burada tek tedirgin olduğum hani girişte yatağın olması belki sıkıntı olabilir. Merve'nin de lafıdır bu. Berhimi'nin karavan camını kullanmış 1, 2, 3 yerde de birazcık küçük sanırım yatak kısmı olduğu için 1, 2, 3, 4 tane de dolabınız var. Şöyle şık bir perdeniz var. Buyurun buyurun. Hemen oturma alanı şu şekilde, muhtemelen burası da yatağa dönüşüyor. Masada bayağı geniş. İşte yatak kısmında küçük cam kullanmış ama oturma alanında devasa bir cam kullanmış. Yine Berhimi'nin ve çocuklu aileler için işte ranzalı geniş bir karavan. Bakalım buradaki yatakta onun gibi mi? Ya o yatak bayağı kalın da evet, güzel yatak seçimi yapmışlar. Altlı üstlü ranza ve boğulmadan yaşayabilinebilecek, yani uyunabilecek bir yer. Depolama alanı konusunda da bu biraz daha geniş olduğu için size fazlasıyla hizmet verecektir. Şurayı kapatalım. Yani mobilyalar güzel ama işte rengini seçebiliyorsan daha güzel bir alan yaratabilirsin. Bak şöyle halısını da koymuşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzelmiş. Ne diyorsun Merviş? Güzel değil mi? Şurada bir tane büyükçe bir hekiniz var. Onu da göstermeden geçmeyelim. Şimdi girdiğimiz andaki yere tekrar geldiğimizde hemen sol tarafınızda mutfağınız var. 3 gözlü Thetford'un ocağı, ayarlı bataryanız ve kocaman bir çekmeceniz. Evet. Ve yağdanlık mı? Evet. Artık yağdanlık da böyle ek masalar gibi standart oldu yerli karavanlarda. Şurada kontrol panelleri, alarm sistemleri, muhtemelen gaz dedektörleri falan var. Yine aynı şekilde tabaklık gibi ince düşünülmüş detaylar ve bak işte fuar karavanı ya, bunu birazcık zorluyorlar herhalde.
Sürgüler takılıyor. Böyle şeylere en azından fuarda takılmamak lazım ve mutfak kısmının altında 1, 2, 3 tane açık raf var. Yani anlık kullanabileceğiniz eşyaların orada durması güzel olur. Ve şu olayı da güzel yapmışlar. Su geçmesin diye basit bir silikon çekmektense burayı kapatmış. Belki şu koyu renkli olsaydı bir tık daha güzel olabilirdi. Hemen banyoyu açtı. Banyo çünkü şöyle bak, ben böyle bir desen gördüm mü daha önce? Görmedim. Çok güzel olmuş. Birleşim yerlerinde de Gökhan Ilgaz abimizin dediği gibi tam ona hizmet ediyor mu bilmiyorum ama o kıvamda, pardon, o kıvamda bir önlem almışlar. Bakın bayağı bildiğiniz duş ama işte ayrı değil. Artık ayrılar normal olmaya başladı. Oynar başlıklı, kasetli Thetford'un tuvaleti. Şurada yine aynanız ve ben bir tane küçük raflı saklama alanınız ve lavabo evyeniz. Şurada da bir tane küçük bir alan var. Yani atıp ömür boyu kullanmayacağınız <laughs> malzemeleri koyabilirsiniz oraya. Yine güzel düşünülmüş. Şurada işte havlu asmak için ince bir detay. Thetford'un fırını muhtemelen gazlı ve Thetford'un yine buzdolabı 149 ya da 152 litre olması lazım. Derin dondurucu kısmı oldukça geniş. Yani bayağı kullanışlı. Boyutları büyük olduğu için çok pardon. Hemen şöyle çıkalım biz, hiç rahatsız olmayın. İşte fuarda video çek demesi kolay. Bak insanlar işte satış yapıyorlar. Biz dalıyoruz içeriye. Bu karavan bayağı bir kalabalık içi. Olmadı şöyle dışından bir göstereyim size. Ne yapmışlar efendim? Bu da Diamond 4404. Diamond. Yani Diamond diye mi okunuyor acaba? Tam bilmiyorum. O konuda affedin. Uzunluk 605 santim, 6 metre 5 santim. Yine bu sefer genişlik 2.32. Yani bayağı öz karavan geniş karavanlar yapıyor. Geniş aileler için işte bu karavanlar seçilebilecek karavanlar. Yani listeye alınabilecek karavanlar. Şu şekilde dıştan görüntüsü. Tenteli bir model yok, hiç tente görmedim. Tenteyi nasıl kullanıyorlar acaba? Hani dilediğimiz gibi kasetli tente buna monte edebiliyor muyuz? Dıştan görünüşünü gösteriyorum size. İçeridekiler çıktı. Arkada büyükçe bir cam var. Yani cam olsa da şu deseni kullanıyorlar. Kendi imzaları gibi bir şey olabilir. Arkadan görünüşü de bu şekilde. Hazır içerisi boşken ben hızlıca bir içeriye gireyim. Yine çift bölme kapınız. 2.33'tü galiba. 2.32. Genişlik 2.32, bayağı ferah bir karavan değil mi? Bak şuradan seni göstereyim.
Daha geniş gibi duruyor.
Şurası kapınız. Kapıdan girdikten sonra Merve'nin oturduğu yer, sizi karşılayan işte masanız. Çok geniş ve masaya nasıl oturuyorsun?
Burası da bayağı geniş.
Bayağı şu an rahatım.
Çok rahat.
Karavanın da buradan oturduğumuzda gördüğünüz manzara şu. Çok güzelmiş bu. İşte genişlik, yani 2-3 santimin önemi yok diyoruz ama işte 2-3 santim çarpı uzunluk yapınca böyle büyükçe bir karavan çıkıyor ortaya. Dağıtmadan şöyle hemen gezelim. Kapının üstünde bir adet kontrol paneli. 1, 2, 3, 4 tane büyükçe depolama alanınız var. İlk açtığımız karavandaki gibi soft close malzeme kullanmışlar. Yine aydınlatma oldukça şık ve kendilerine has diyeyim artık perdeleri var. Perdeler güzel olmuş.
Rengi muhtemelen seçiliyordur. Koltuklar da nasıl, koltuk rahat mı? Koltuk rahat. Masa bayağı büyük. Yani burası yatak oluyordur. Çünkü mekanizmalı bir masa var. Yani muhtemelen bunlar seçiliyordur ya. Ama işte mesela dolap, karavan kocaman. Dolap küçük. Büyük dolap burada bir yere sığar mı? O tartışılır. Belki yer değiştirilebilir ısıtıcıyla. Şuraya dolap gelebilir. Hemen mutfak alanı da oldukça büyük bir tezgahı var. 3 gözlü yine Thetford'un ocağı, ayarlı bataryanız ve aynı şekilde sanırım şunu standart yapmışlar. Evet, yerli firmalar artık kendi imzalarını atmaya başladı. Şu da çok güzel bir detay. İşte diğer karavanlarda da göstermiştim. İşte mutfağınız da bu şekilde. Depolama alanından yana bu karavanda sıkıntı yok ve en çok hoşuma giden şu lavabo oldu. Ege Vitrifiye bayağı bildiğiniz evlerdeki lavabo ve batarya. Şurada bir ayna, beni gördüğünüz bir aynanız ve içi saklama alanı. Özellikle böyle kısa ve banyoya ait eşyalarınızı koymak için kullanışlı olmuş. Gerçekten evye çok şık. Beyaz evye çok. Buralar depolama alanıysa şu an oturma alanının altını gösteriyorum. Ve kolay erişilebilir karavan geniş olduğu için çok rahat. Ya işte genişlik önemli. İşte sürebiliyorsanız ve asıl olay şurada sabit yatağı var efendim bu karavanın. Merve'nin açtığı çekmeceyi de göstereyim. Şurada hemen gardırop. Muhtemelen şuraya bir askı aparatı gelecektir. Burada bir tane çekmeceniz. Şu şekilde ıvır zıvır eşyaları koymak için de. Ama gerçi bu sefer kapı açılmaz. Burası birazcık ölü alan olabilir. Süs koyulabilir. Isıtıcınız var. Yine Truma'nın sobası. Fransız yatak dedikleri köşede sabit yatağınız var. Hemen başında yine bir cam. 1, 2, 3 tane de saklama alanınız var. Ama bir tanesi küçük, diğerleri oldukça geniş. Hemen yatağın üstünde bir hek var. Çok güzel olmuş, beğendim gerçekten. Bir de banyoya görelim hızlıca. Banyo işte bunu da herhalde kendi imzaları. Farklılık güzeldir. Siyah bir batarya kullanmışlar burada. Yine Thetford'un kasetli tuvaleti, duş alanı oldukça geniş. Boğmayacak bir karavan. Geniş karavan önemli. Videomuzu da hanımımla bitireyim. Hatta biz çıkalım, bekleyenler var. Evet, gerçekten genişlik işte ne kadar fark ediyor. Öz karavanda gördüğünüz fiyatları da şimdi adamların satışları var. O yüzden bir şey diyemiyorum. Ama öğrenmiş olursam videoya yazarım. Zaten şöyle fiyat olayına videoda çok takılmayın. Şöyle takılmayın. Instagram'dan bu insanlara modeli sorduğunuz zaman size baz fiyatını zaten direkt gönderiyorlar. Hatta maille iletişim sağlarsanız ek özelliklerin fiyatlarını da ayrıca liste olarak alabiliyorsunuz. Bütün firmalar bunu yapıyor bu arada. Haberiniz olsun. Öz karavanı beğendik. Beğendin mi?
Beğendim. Bir de fiyatlar yani gerçekten kişiye göre hani opsiyonel olarak sunulan imkanlar falan hani her şey çeşitlilik gösteriyor. O yüzden aslında sabit fiyat yok. Hiçbir karavanda yok.
Evet, baz fiyat gibi bir şey var sadece.
Ben mesela sıcak su kesin olsun derim. Başkası olmasa da olur der. O yüzden sabit bir fiyat yok. Ama yani ilgililer iletişime geçip öğrenebilirsiniz. Genel olarak baktığımda beklemediğim bir performanstı. Gerçekten beğendim, kaliteli buldum.
Güzel yani.
Evet.
Beğendim.
O zaman naçizane bizden puan aldı. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın efendim. İzlemeye devam.